Sizin de söylediğiniz gibi son zamanlarda çok açgözlü davrandınız Boris.
Öyle anlaşılıyor ki hakkınızdaki benim elimde bulunan deliller artık basit birer kağıt parçasına dönmüş. Ama gözlerinizdeki korku bana ait değil. İngilizler mi? İngilizler. Kainatın en korkulan milleti benim can düşmanımken sizin yeni müttefiğiniz olmuş.
Ellerindeki belgeler sizin bana gösterdiğiniz rüşvet belgelerin asılları. Ne yapabilirdim?
Bu soruyu bana ikinci kez soruyorsunuz. Bana gelmeliydiniz. Sizi dahiliye nazırı yapan adama. Ama işte korku insanın aceleci davranmasına sebep olur.
Onların elindeki delillerle direkt dar ağacını boylarım.
Şimdi size merhamet edeceklerini mi sanıyorsunuz? İşleri bitince sizi bir köşeye fırlatıp atacaklar. O belgeleri de saraya memnuniyetle iletecekler. Neden? Çünkü İngilizler kendilerinden başka kimseye güvenmez. Umarım artık aynı yolun yolcusu olduğumuza inanırsınız. Son bir şey daha. Aynı anda iki efendiye birden hizmet edemezsin. Ne kadar zorda kalırsan kal. Eğer aklını kullanmayı becerebilirsen bir çıkış yolu mutlaka vardır.
Nasıl? Nasıl bir yol? Nasıl? Nasıl?